Merhaba, hoş geldiniz. R T X beş bin doksanın laptop versiyonu ile R T X beş bin yetmiş Ti'yi masaüstü versiyonunu kıyaslıyoruz. Nerede kıyaslıyoruz? Oyunlarda kıyaslıyoruz. Kullandığım ürün şu: Game Garage'ın Slayer beş dokuz X L beş bin doksan modeli. Bu ürün bana Game Garaj tarafından gönderildi. Kendim satın almadım. Kendilerine gönderdiği için teşekkür ederim. Bunu bir önemli not olarak başta söylemek gerekiyor. Bu ürünü ben satın almadım. Bana firma tarafından gönderildi incelemem için. Şimdi karşımızda gerçekten ciddi bir ürün duruyor. Hani laptop falan filan yok, gerçekten ciddi bir ürün duruyor. Normalde hani beş masaüstüyle kıyaslandığında ne bileyim beş bin altmışı beş bin yetmişi çok ciddiye almazsanız da özellikle bu beş bin yetmiş Ti ile başlıyor. beş bin doksanla gerçekten zirve yapıyor. Sonuçlarda da göreceksiniz. Laptop'taki kartlar, laptop'taki beş bin serisi ciddi. Bu kartın şöyle bir ciddiliği daha var. yirmi dört gigabayt V RAM alıyorsunuz. İncelemede bundan daha çok bahsedeceğim. Hani neden bu laptopun mantıklı olduğundan uzun uzun bahsedeceğim. Bunda yirmi dört gigabayt V RAM alıyorsunuz. Bugün oyunlarda bile hani beş bin yetmiş Ti'de on altı gigabayt V RAM var. Oyunlarda göreceğiz. Biz on altı gigabayt V RAM limitine yakınlaşıldığını, bu V RAM'in dolduğunu görebiliyoruz. Bunda yirmi dört gigabayt V RAM var beş bin doksanda. Siz bunu ancak üç bin doksanda dört bin doksanda alabiliyorsunuz. Bugün masaüstü beş bin seksen bile alsanız on altı gigabayt V RAM var. Ve varsayalım ki beş bin seksen biraz daha güçlü olsun ki biraz daha güçlü. V RAM'in bir telafisi yok. Özellikle iş kullanımı, iş kullanımına dair bir video istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Buna dair bir video yapmayı düşünüyorum veya incelemede de bir bölüm ayırabilirim. Daha karar veremedim. Özellikle iş kullanımı vesairede bu V RAM'in ciddi bir avantajı olacaktır. Karşımızda çok ciddi bir ürün var. Ciddi bir ekran kartı R T X beş bin doksanın laptop versiyonu. Bu videoda dokuz tane oyunu test ettim. Hangi sürümde test ettiğimi ekrana yazıyor olacağım. Laptopun özelliklerinden bahsetmek gerekirse R T X beş bin doksanın yüz yetmiş beş watt laptop versiyonu var. Intel iki yüz yetmiş beş H X işlemciyle geliyor. altmış dört gigabayt altı bin dört yüz megahertz D D R beş RAM var. iki terabayt S S D ile geliyor. Kıyaslama için kullanılan sistemde R T X beş bin yetmiş Ti masaüstü versiyonu var. Ryzen beş bin altı yüz X işlemci var. otuz iki gigabayt üç bin altı yüz megahertz D D R dört RAM. S S D de çok önemli değil. Burada şunu özellikle belirtmek gerekiyor. Bütün testler harici monitörde dört K çözünürlükte en yüksek ayarlarda yapıldı. Arada hatta benim bazı oyunlara ayar çektiğimde oldu. Mesela bazı oyunlarda siz Ultra'ya alıyorsunuz. Ultra'da bütün ayarları fulllemediği oluyor. Bazı ince ayarlar, böyle G P U'ya çok büyük bindiren ayarlar high ayarda kalabiliyor. Ben onları da özellikle Ultra'ya aldım. Ancak şunu da söyleyeyim, bu laptopu tekrar test edeceğim ben oyunlarda. Çünkü şöyle bir durum var. Yani oyunları varsayılan grafik ayarlarıyla test etmek daha mantıklı. Sürdürülebilirlik, tekrar edilebilirlik açısından. Bir daha ben ince ayar çekmeyi düşünmüyorum. Oyunların varsayılan grafik ayarlarında bu beş bin doksanı tekrar test edeceğim. O aklınıza bulunsun. Bir sonraki laptoplarla kıyaslayabilmek için. Ancak bu video özelinde bazı grafik ayarlarını ince ayar çektim. İnanılmaz fark eder mi? O bir tartışma konusu ama bir miktar fark edeceği bir gerçek. Burada ne diyordum ben? Hani bunlar dört K en yüksek çözünürlükte yapıldı. İşlemci darboğazı hiçbir yerde yoktu.
Onu söyleyeyim. Hiçbir yerde hiçbir şekilde yoktu. İşlemcinin yüzde kırkı geçtiğini ben görmedim. G P U ezici çoğunlukla yüzde doksan dokuz kullanıma sahipti. O yüzden hani aklınızda bir şüphe bulunmasın beş bin altı yüz X darboğaz yapar mı diye. dört K en yüksek ayarlarda yapmıyor. Darboğaz yaptığı oyunları görmedim değil ben. Ancak hani benim test ettiğim oyunlar darboğaz yapan oyunlardan değildi. Onu söyleyeyim. Oyunları ben dört tane senaryoda test ettim. Ray Tracing kapalı, D L S S kapalı, Frame Generation kapalı, Ray Tracing kapalı, D L S S açık, Frame Generation en yüksekte, Ray Tracing açık, D L S S kapalı, Frame Generation kapalı ve son olarak Ray Tracing açık, D L S S açık, Frame Generation en yüksekte. Ya bütün oyunlarda Frame Generation yok mesela. Ya onu duruma göre ben zaten yazıyor olacağım. Bunun yanı sıra kıyaslamayı nasıl yapacağız? Ray Tracing kapalı, D L S S kapalı, Frame Generation kapalı. Ekran kartlarının saf kas gücüne göre kıyaslamayı yapacağız. Hiç R T X'i, D L S S'i vesaire buraya sokmaya gerek yok. Ama bunların testleri de F P S'leri de ekranda olacak. Bunun yanı sıra tekrarlanabilirlik açısından bütün testleri ben eğer oyunun içerisinde benchmark aracı varsa benchmark aracıyla yaptım. Benchmark aracı bir tane oyunda yok. Alan Wake iki. Onda da oyunun ilk sahnelerinde sabit bir patika var. Herkes orayı kullanıyormuş. Ben de orayı kullandım. Sabit bir patika üzerinde yürüdüm. Burada F P S kaydını aldım. Alan Wake ikide de testi bu şekilde gerçekleştirdim. Şimdi bunları söyledikten sonra ilk oyunumuz Assassin's Creed Shadows. Assassin's Creed Shadows'ta beş bin yetmiş Ti ortalama otuz altı virgül bir, yüzde bir low'da otuz virgül yedi F P S alırken beş bin doksan ortalama otuz altı F P S, yüzde bir low'da otuz virgül sekiz F P S skor verdi. Burada skorların neredeyse aynı olduğunu görüyoruz. Bu skorlar aynı iken R T X beş bin yetmiş Ti iki yüz otuz watt güç çekiyor. R T X beş bin doksan yüz yetmiş watt güç çekiyor. Yani altmış wattlık bir tasarruf var arada. Bu da beş bin doksanın ne kadar verimli olduğunu gösteriyor. Biz bunun daha dramatik olduğunu da göreceğiz. Yani ikisi aynı performans veriyor veya yakın performans veriyor. Siz beş bin yetmiş Ti'ye bakıyorsunuz, iki yüz doksan watt çekiyor. Hatta az sonra Alan Wake ikide göreceğiz onu. beş bin doksana bakıyorsunuz, yüz yetmiş beş watt çekiyor. Hatta ikinci oyunumuz direkt Alan Wake ikiymiş. Alan Wake ikide beş bin yetmiş Ti ortalama kırk bir virgül bir, yüzde birde otuz beş virgül yedi F P S veriyor. beş bin doksan ortalama otuz altı virgül sekiz, yüzde birde otuz iki virgül sekiz F P S veriyor. Burada güç tüketimine bakarsak beş bin yetmiş Ti iki yüz doksan watt güç tüketimine sahip. T D P'sini sonuna kadar zorlayan oyunlardan birisi. Burada beş bin doksan yüz yetmiş üç watt çekiyor. Yani yüz yirmi watt daha fazla çekerek sadece siz burada dört beş F P S civarı bir kazanım elde edebiliyorsunuz. beş bin doksanın ne kadar verimli olduğunu gördüğümüz senaryolardan birisi. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye gelirsek hızlı hızlı geçelim. Hani ben ekranda bütün değerleri vereceğim. Siz oradan durdurup istediğiniz değere bakabilirsiniz. Ortalama elli yedi virgül sekiz beş bin yetmiş Ti, ortalama elli üç virgül yedi beş bin doksan. Bunun yanı sıra Doom The Dark Ages ortalama beş bin yetmiş Ti'de otuz dokuz virgül iki, beş bin doksanda ortalama otuz sekiz virgül altı. Forza Horizon beş beş bin doksanın geçtiği tek test. Burada beş bin yetmiş Ti doksan beş virgül dokuz F P S alırken beş bin doksan yüz on üç virgül bir F P S alıyor. G T beş Enhanced Burada beş bin yetmiş Ti yüz kırk F P S alırken beş bin doksan yüz otuz dört buçuk F P S, yüz otuz beş F P S alıyor. R D R iki eski ama ağır oyunlardan birisi. beş bin yetmiş Ti burada seksen iki buçuk F P S alırken beş bin doksan yetmiş bir virgül bir F P S alıyor. Shadow of the Tomb Raider beş bin yetmiş Ti yüz yirmi dört F P S, beş bin doksan yüz yirmi bir F P S, neredeyse birbiriyle aynılar. Son oyunumuz Wukong, Black Myth Wukong. beş bin yetmiş Ti otuz dört virgül dokuz, beş bin doksan otuz iki virgül üç F P S. Burada genel olarak bir özeti görüyorsunuz. Native ayarlarda Ray Tracing kapalı, D L S S kapalı, Frame Generation kapalı. Kartın, iki kartın saf kas gücü bu şekilde. Oyunlarda en azından bu şekilde. Güç demişken native senaryo için güç tüketimini de görüyorsunuz ekranda. Çoğu noktada ciddi bir güç farkı var. Bazı oyunlarda biraz hani ara kapanır gibi oluyor ama çoğunlukla R T X beş bin yetmiş Ti çok daha fazla güç tüketiyor. Bunun yanı sıra önemli konulardan birisi bana göre V RAM tüketimi. V RAM tüketimini ekranda görüyorsunuz. Yalnız bu skorlar native senaryoda, yani R T kapalı, D L S S kapalı, Frame Generation kapalı değil. Bütün senaryolar içerisindeki en yüksek V RAM tüketimi. Burada Alan Wake iki ve Doom'da beş bin doksan on altı gigabayt V RAM tüketimini geçiyor. Doom The Dark Ages'ta D L S S kapalı, Frame Generation kapalı, Path Tracing açık, dört bin doksan altı havuz belleği modunda beş bin yetmiş Ti direkt V RAM darboğazına uğruyor. V RAM darboğazına uğradığını nereden görüyorsunuz? Normalde kartın iki yüz otuz iki yüz kırk watt çekmesi gerekirken Doom The Dark Ages'ta bir bakıyorsunuz doksan watt çekiyor, yüz yirmi watt çekiyor. F P S'te çakılmış üç dört F P S. Halbuki beş bin doksana bakıyorsunuz on iki on üç F P S alıyor. Şimdi şöyle bir durum var. on iki F P S çok mu oynanabilir? Değil de demek ki bir şeyler var yani. İleride başka oyunlar bu V RAM'i zorlayacak. on altı gigabayt V RAM'in de bir sınırda olduğunu görebiliyoruz bu şekilde. beş bin yetmiş Ti gibi bir kartın on altı gigabayt V RAM'le gelmemesi gerekiyordu. Burada benim söylemek istediğim şey bu. Ekranda oyunlardaki farkı görüyorsunuz. Forza hariç hepsinde beş bin yetmiş Ti geçiyor ama bunun karşılığında ciddi manada güç tüketiyor daha fazla. Son olarak dokuz oyunun ortalama F P S'ini görüyorsunuz. beş bin yetmiş Ti burada yetmiş iki buçuk F P S alırken beş bin doksan yetmiş virgül sekiz F P S alıyor. Burada beş bin doksan saf kas gücü olarak yüz yetmiş beş wattla en azından oyunlar için konuşursak beş bin yetmiş Ti ayarında bir kart. Masaüstü beş bin yetmiş Ti ayarında bir kart. Ben bunu incelemesinde de söyleyeceğim. Hadi burada da söylemiş olayım. altmış dört gigabayt D D R beş RAM'le bugün kaliteli bir beş bin yetmiş Ti veya beş bin seksen kasa toplamak isteseniz sizin yüzden aşağı çıkışınız yok. Hatta yüz biraz şey olur çünkü altmış dört gigabayt D D R beş RAM'ler şöyle bir göz ucuyla baktım elli bin T L falan. E, ekran kartının kendisi zaten beş bin yetmiş Ti'nin elli bin lira. Oldu sana yüz bin lira. Kasa topladın. E, bu kasaya güçlü bir güç kaynağı, yani güçlüden kastım kaliteli bir güç kaynağı gerekiyor. O da on bin lira. Mesela bu laptopta iki tane Thunderbolt beş var. İki tane Thunderbolt beş olan bir anakartı biraz zor bulursunuz. Bulsanız da pahalıya bulursunuz. Hani anakartın da biraz bir miktar pahalı olması gerekiyor vesaire vesaire derken böyle bir kasa topluyorsunuz, belki yüz otuz yüz kırk bin T L topluyorsunuz ama sorun şu, siz yine de yirmi dört gigabayt V RAM'e beş bin sekseni de alsanız alamıyorsunuz. O yüzden böyle A I M I geliştiriyorsanız, V RAM odaklı bir şey yapıyorsanız beş bin doksanın laptop versiyonu gayet mantıklı gibi duruyor bana göre. Hem R T X beş bin serisinin getirdiklerini alıyorsunuz. Hem bunu taşınabilir şekilde alıyorsunuz hem de yirmi dört gigabayt V RAM alıyorsunuz. İncelemesinde daha uzun uzun konuşacağız. Bu video daha çok beş bin yetmiş Ti ile beş bin doksanın oyunlardaki kıyaslamasıyla yeterince de veri verebildiğimi düşünüyorum. Hani bütün verilerin üzerinden sözlü olarak geçmedim ama ekranda gösterdim. Merak edenler durdurup bakmıştır diye düşünüyorum. Laptop tavsiye listesini olabildiğince sık bir şekilde, genelde günlük olarak ama arada sırada bir ara verdiğim oluyor, güncellemeye çalışıyorum. Laptop tavsiye listesine bakarak kendinize laptop seçebilirsiniz. Bana ulaşabileceğiniz linklerden bana ulaşarak laptop hakkında sorularını sorabilirsiniz. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunun dışında söylenmesi gereken bir şey yok. Testlerin üzerinden yeterince geçtiğimizi düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.